Günahım çok kulundan var mıdır sana keder hergiz? Günahım çok kulundan var mıdır sana keder hergiz? Beni affeylesen rahmet tükenir mi ki derya? Tükenir mi ki derya? Beni affeylesen rahmet tükenir mi ki bir derya? Tükenir mi ki derya?
Sabah keçkisi vardı.
Yok.
Sabah keçkisi vardı arada ya. Hicaz, Hicaz.
Ha.
Allah biz biliyoruz sen bilmiyorsun.
Şu genç ömrümün taze çağında. Bu da mı kürdü ya? Gel. Seni nereden gördüm? Görmez olaydım. Dikenlerle gönül bağında sana güller derdim ya dermez olaydım. Dün neler söylerdim, bak bugün caydım. Seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Seni ben severdim, benim olsaydın. Seni nereden gördüm, görmez olaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar.
İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar?
Bravo.
Şu ceketi çıkar, montu çıkar. Bu iş.
Evet, değerli izleyenlerimiz, iki bin yirmi iki yılına geldik. Tabii yıllar önce bu şarkıyı okumuştuk çok değerli arkadaşlarımızla. Şu anda gördüğünüz üzere gencecik arkadaşlarımız var. Onlarla meşk ediyoruz. Onların hatırını kırmadık. Onlar istedi. Güzel bir Zeki Müren bestesi Uşak makamında. Okuyalım. Rabbim inşallah bir on beş sene sonra gene yeni gençlerle okumayı <laughs> nasip etsin.
Tedavi de oldun ama olmadı ya.
Okuruz be. Bırakma ellerimi, bırakma yalnız beni. Vur. Son defa seyredeyim. Esten gireceğiz oğlum. O yaşlı gözlerini son defa seyredeyim. O yaşlı gözlerini.
Evet, hocamı takdim etmeme gerek yok zaten. Hepiniz yakinen tanıyorsunuz.
Hocam ismi takdim
Evet, kardeşlerimi takdim edeyim. Hepsi İstanbul'un güzide camilerinde ya da üniversitelerinde okuyan e, hafız kardeşlerimiz ya da adayları.
Maşallah. Evet. Hocam yaklaşık üç e, sıra kadar bir e, bu işe gönül veren kişi düşünüyordum. Fakat böyle karşımda görünce bir de aşağıya çok güzel ses geliyor.
Öyle değil mi?
Ta aşağıdan itibaren efendime söyleyeyim duydum ve böyle e, yavaş yavaş çıktım merdivenleri. Burada da bir kısmını dinledim.
Şimdi bizim Savaş Hocam bizim Maltepe'de görevli.
Çok etkilendim.
D grubu bir camide. İmam.
Ama bizim e, ekibimizin bel kemiğidir kendisi. En eski arkadaşlarımızdan. Geçen hafta plaket de verdik kendisine.
Ne güzel.
Ama hala devam ediyor yani.
Ama devam ediyor.
Bırakmıyor yani.
Plaketi almasına rağmen bırakmadı. Mikrofon da bırakmadı. Sahnesi de çok iyidir kendisinin. E, hocam gelene kadar sahneyi e, boş bırakmıyor hep.
Çok güzel.
Şimdi sizin bir eseri de okuduk hatta onu hep birlikte.
Hangisi? Vakti seher.
Vakti Seher'i okuduk hep birlikte. Baktım hiç geçeriz diye diyorduk ama herkes can kulağıyla yani biliyorlar ve zımba gibi de okudular. Hatta bir daha okuyalım istiyorsanız.
<laughs>
Hadi bakalım. Son iki, üç, dört.
Cuşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti seher. Cuşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti seher. Her nesneyi kaplar telaş, feryat eder vakti seher. Her nesneyi kaplar telaş, feryat eder vakti seher. Allah, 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 Allah. Ol demde gül handan olur, bülbül görüp nalan olur. Ol demde gül handan olur, bülbül görüp nalan olur. Her ehli dil şadan olur, feryat eder vakti seher. Her ehli dil şadan olur, feryat eder vakti seher. Allah, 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 Allah. Hulusi aşıksan eğer, dur yatma gel vakti seher. Hulusi aşıksan eğer, dur yatma gel vakti seher. Bak gör ki alem serteser, feryat eder vakti seher. Bak gör ki alem serteser, feryat eder vakti seher.